Hayalleriniz, nerelerde görürsünüz falan.
Hayalim şu.
Evet.
Yani İstanbul çok büyük bir metropol artık. İyi ki bisiklet var. Seviyorum bisikleti.
Merhabalar, merhabalar. Ee, iki tane kişiyle e, sohbet ettik. E, birincisi sohbet ettiğimiz kişinin adını sonunda duymuştuk. İkinci kişiye dedik ki senin adını röportajın başında duyalım ki yani insanlar merak ediyor. Biz kiminle konuşuyoruz? Burada bir hanımefendi var. Adınız, soyadınız?
Nuray Saran.
Ecrin Akyüz.
Tamam. Bisiklete vefa videosu bu abi.
Evet.
Hatırası, anısı, muhabbet, sohbet yapıyoruz.
Ee, hepsini bir arada değerlendirebilirim. Kesinlikle sağlıklı. Benim
Diyelim. Ee, az önceki konuştuğumuz röportajda sonunda öğrenmiştik kişinin adını, Halil İbrahim olduğunu. Sizin isminiz, soy isminiz nedir?
Sonunda mı öğreneceğiz şimdi mi?
Şimdi öğrenelim.
Muhammed Ali Güner'i.
Muhammed Ali Bey'le hoş geldiniz. Şunu da duyalım ki yani insanlar merak ediyor. Biz kiminle konuşuyoruz? Burada bir hanımefendi var. Adınız, soyadınız?
Nuray Saran.
Ecrin Akyüz.
Tamam. Şimdi elim titriyor.
Evet.
Soğuk geldi biraz. Şöyle koyayım şunu.
Evet.
Şöyle tutayım. Ee, genel olarak sohbetten istediğiniz yerde dallandırıp budaklandırabilirsiniz. Oradan oraya atlayabilirsiniz. Yani illa soruda kalmayabilirsiniz. Aklına gelen başka bir şey olabilir falan.
Tabii ki.
Ee, şimdi mesela diyoruz ki biz e, hayat kötülerden de ibarettir, iyilerden de ibarettir.
Evet.
İyinin tadı kötüden çıkar. Çünkü niye? Bir insan sana kötülük yaptığı zaman mesela mesela iyilik yapan birisi çıkar, dersin ki insanlık ölmemiş dersin ki yani o ikisi birbirini bağlar gibi oluyor. Çünkü şunu anlatmak istiyorum. Ee, bisiklete dair bilinçaltınızda söyleyeceğiniz, e, başınızdan geçen anılar, hatıralar, bisiklete dair iyi şeylerden biraz konuşabilir misiniz?
Tabii ki. Bisiklet <laughs> çok istediğim bir şeydi. Çocukluk hayalimdi. Ee, çok daha yeni tanıştım.
Ya, ya, ya yaş kırk sekiz değil mi?
Tabii tabii. <laughs> Öyle diyorsunuz, öyle olsun. Ee, çocukluk hayalimdi. Çok yeni tanıştım. Bir sene oldu. Ve iyi ki hayatıma girdi. Bisikletle evet çok güzel.
Bir, bir sene. He, sorulardan birisi buydu zaten.
Bir sene. Ee, bir sene oldu.
Evet.
Kafa göz çok dağıldı. Bileğimi incittim.
O oralara geleceğiz.
<laughs> Güzeldi. Yani bisiklet deyince seviyorum.
Evet.
İyi kötü,
İyi, iyi şeyler dedin ama sen orada kötüden bahsettin abi abla.
ay iyi şeyler. Ee, yani şeyi kazandım. Kırlangıç Spor Kulübü'nü kazandım. Beylikdüzü Belediyesi'ni kazandım.
İyi şeyler, evet.
İyiler, iyi arkadaşlıklar, iyi dostluklar kazandığıma inanıyorum.
Ya, iyi şeyler.
İyiler bunlar. Kötüleri de demiyorum. Yani düşme kalkma hiç sorun değil. Onlar da güzel anı. Hatırladıkça gülüyorum ben onlara. Ecrin'cim senin?
Yani ben de e, bir iki sene falan oldu galiba bisiklete gireli. Ben de Kırlangıç Spor Kulübü'nde başladım. Gayet memnunum.
Bu klarnet spor kulübü derken biz
Kırlangıç.
Kırlangıç.
ha kırlangıç ve tabii onu tanıyoruz.
Hı.
Bisiklet grubu o çünkü.
Evet.
Aha.
İşte orada başladım. Geçen seneden beri yarışlara giriyorum. Ee, Ödüllerimi alıyorum. Mutluyum yani.
Ee, iyi iyilerden bahsettin. Yaşın genç, kötü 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 hep tükürüyorlar.
Yani kötü
Bisiklet kullanıyorum, gelen geçen tükürüyor. Ben anlamıyorum. Maşallah diyorlar, maşallah.
şey parkurda bir ara takla atmışım.
Evet.
O.
Birazcık kamera titriyor. Kusura bakmayın, açıklıyoruz.
Evet, estağfurullah.
Ee, biraz üşüme geldi bana. Bir de sol elimle tuttuğum için biraz da sağ elimle tutayım şunu. Ee, titriyor, o yüzden kusura bakmayın kameranın titremesine.
Estağfurullah.
Şimdi iyiden kötüden bahsederken de bir muhabbet, kısa sohbet. Ha, uzun hayat. Hayat uzun olduğu için bir insanın yaşı kırk yaşında, elli yaşında, altmış yaşında bu adam sana çok şey anlatabilir.
Hayat çok uzun.
O on dakikada o videoyu anlatamazsın yani.
Kesinlikle.
Şimdi ailecek e, yakınınızda, çevrenizde bisiklet kullananlar falan filan var değil mi?
Var, çok fazla var. Çok fazla var. Çok fazla var ve seviyoruz. Yani grup halinde de aile olarak grup şeklinde de binmeyi seviyoruz. Güzel oluyor, aksiyon oluyor, değişiklik oluyor. Güzel bir.
Evet, benim de birkaç sporcu arkadaşım var. Onlar da bisiklet sürüyor.
Hmm.
Sabah sporuna falan çıkıyorlar böyle.
Ee, siz şimdi bir iki yıl mı oldu bisiklete?
Evet.
Birinci bisikletiniz mi?
Yok, çok önceden de vardı.
Ama artık biraz da profesyonele girdiniz ya.
Tabii, tabii.
Bir yıldan, iki yıldan beri falan. O yüzden bir iki bisiklet değiştirdiniz mi?
Evet, değiştirdim.
Kaç değiştirdiniz?
Vallahi herhalde üç tane oldu.
Dört mü? Üç mü?
Üç olmuştur,
Sen,
Ben de ben de
dördüncü.
sen ne yaptın?
dört üç değiştirmişimdir yani.
Evet. Güzel soru da değil mi?
Evet, güzeldi.
Evet. Türkiye turlarına, şehirlere gittiniz mi? Yani örneğin bisikleti, bisikleti, bisikletlerinizi arabaya, otobüse falan koyarsın. Falanca şehri, falanca şehir gezeceğim dersin. Ya da bisikletin arkalarına çanta koyarsın, turcu olursun. E, Türkiye'yi işte veyahut da belli bölgeleri gezersin.
Evet.
E, bisikleti işte başka şehirlerde falan sürdünüz mü? Daha yakın zaman oldu ama her şey olabilir.
Ya şöyle sürdüm ama bisik- kendi bisikletimi götürmedim.
Ha, başka yerde bulmuşsun, kiralamışsınız falan.
Başka yerde buldum.
Ha, değil mi?
Evet, Burhaniye'de, Kuşadası'nda.
O çok güzel oluyor ya. Kiralıyor.
O tabii.
Rica ediyorsun falan böyle. Veyahut da kiralıyorsun falan.
Tabii tabii. Arkadaşımın bisikleti vardı. Onu aldım.
Hı hı.
Burhaniye'de kullandım.
Kayboluyorsun böyle, navigasyon yok.
Öğrendim. Yok, o zaten direkt yön tarifim olmadığı için zaten direkt iptal.
Yönde biraz zayıfsınız değil mi?
Evet, yön sıfır.
Biraz konuşmak lazım bunlara. Konuşmak lazım.
Ben zaten geçen sene Gebze'de dağ yarışına gitmiştik. Orada sürmüştüm yani. Tek şehir dışı olarak.
Şimdi burada güzel bir konu var. Yeşillendirebilirsiniz. Birazcık uzatabilirsiniz. Mesela e, bisiklet kazaları küçük ya da büyük. Kendi başına geçmiştir. Yakındaki bir insan olmuştur. Veya da başka birini görmüştür. Hani yeşillendirebilirim biraz. Biraz muhabbet burada biraz sarkabilir yani.
Evet. Dün akşam galiba gördüm. Çok emin değilim ama çok kötü bir kaza vardı. Bilmiyorum haberlerde çıktı mı?
Şey,
Ee, Büyükçekmece, Büyükçekmece değil, Avcılar rampasında bir kaza vardı.
Hmm.
Galiba bisiklet falan dediler ama çok emin olamadım.
Motosiklet olabilirdi o.
Bilemiyorum ama hani kendi çevremde yok olmasa da zaten çok üzüldüm.
Kaza geçirmedin değil mi abla?
Yok, geçirmedim.
Tadı, tadından yenmiyor biliyor musun?
Yok, biliyorum.
Devamlı yatağı arıyorsun böyle.
Yok, şey, yok.
Hastaneye gitmek istiyorum ben.
En son bileğimi incittiğimde bileğimi inc...
Ya es, es, espri bu. O ne acı biliyor musun? Hep dokandığı yer acıyor böyle.
Oo, çok fena. En son Ece diyor ki şey çağıralım ambulans. Hayır hayır diyorum, ambulans da istemiyorum diyorum. Yaparım ben diyorum.
Bizim bizim taklacı ablamıza soralım. Ne durumdasın abla?
Ben ben işte ilk senemde parkuru denerken kavisli yolda çıkamamıştım. Düşmüş.
Kavis, kavis dediğin zaman ben şimdi basmıyor kafam. Kavis ne oluyor şimdi?
Yani böyle büyük yüksek.
Neye göre kavis yapıyorsun? Ha, inme çıkma diyorsun yani. Ha, ona kavis dedin sen.
Evet öyle. Orada böyle bir sürü vardı üst üste.
Ha, yolda böyle şey gibi, banket gibi böyle arabalar yavaş gitsin diye.
Evet parkur.
Ha.
Yok parkurda normal.
Parkurda mı? Neyse devam edelim.
İşte ilk parkurum olduğu için düştüm yani. Aşağıya düştüm. Yüksekti biraz. Orada kafamı vurdum işte. Ama kask vardı Allah'tan, bir şey olmadı yani.
Aman dikkatli olmak lazım. Kas, kas da bitmiyor. Surata çizebilirsin de.
Evet.
Mesela hayvan beslemişliğiniz var mı? Ben de evde kedi vardı. O yüzden bu soru geldi bana.
Bende de kedi vardı bir ara ama artık bakmıyoruz yani.
En güzel yere
Alerjimiz var.
Hmm.
geldiniz.
Hmm.
En güzel. Evimde dört tane var.
Kedi mi?
Kedi.
Hmm.
Hepsinin bir hayat hikayesi var.
Tabii canım.
Barınaktan almışım.
Gel filmini çek diyorsun ya.
Yani çekecekseniz onu çekin derim.
Çekeriz inşallah.
Yani e, bir tanesini barınaktan aldım ilk kızımı. Sonra hepsi sokaktan toplama böyle.
Bizdeki de dişi.
E, iki kızım bir oğlum var.
Hı.
E, onun haricinde bir fil her gün beslediğim otuz beş kırka yakın kedilerim var.
Başka hayvanlar var.
Her gün besleme yapıyorum. Besleme alanlarım var. Yani iyilik kötülük derseniz o yara çok ağır. Şu anda yapılan Gezi olayından dolayı maalesef çok fena.
Evet, bütün sporcularımızı start noktasına bekliyoruz. Hazır olan bütün sporcularımızı start noktasına veriyoruz.
Şimdi yurt dışına bisikletle gezen insanlar var. Gidiyorlar böyle üç günde beş günde.
Hollanda özellikle, evet.
Gezdin mi?
Gezmedim ama çok istiyorum.
Bak bu soru iyi gelmiş yani.
Evet, bütün herkesi start noktasına bekliyoruz.
Lan bir sus, röportaj yapıyoruz.
Parkur tanıma turu yapacağız.
<laughs> Yok hayatta şey, kızım bekliyorlar ama.
Şeref turu atacağız. Bir tur.
Ecrin katılacak.
Tamam, gidebilirsin ama el salla, herkese başarılar diliyoruz.
Görüşürüz. Ecrin ben.
Teşekkürler. Bunu vereyim.
Şeyini, telefonunu.
Bunu da vereyim.
Tamam. Hadi başarılar bekliyorum teyzem.
Enişte biraz esmer mi?
Kızım değil.
Kızım dediğin zaman.
Aa, ben kızım derim ama.
Ha.
Kulüpten.
Ha tabii canım.
Kulübümüzden.
E, şey spor arkadaşı yani.
Evet.
Bir iki tane soru kaldı abla.
Tabii ki.
Yurt dışına bisikletle gezmek derken Hollanda'dan, Hollanda mı dedin abla?
Hollanda, evet.
Hollanda ile ilgili başka böyle YouTube videoları, başka televizyonda şey.
Yok, hiç şey yapmadım. Yani direkt ak- direkt aklıma o geldi.
Ama Hollanda nereden geldi de Hollanda geldi?
Çünkü Hollanda'da yani başkanları bile, belediye başkanları, şeyleri hepsi bisikletle gidip geliyor.
Hollanda geldi. O doğru. Onlar onların aynen aynen bisiklette çok adamlar.
Yani yani Japonya, aa,
Bizde de Türkiye'de de Konya var ama ha. Konya Meram mıydı o? O Muğla'nın orada Muğla Ula bisiklet şey orası.
Konya Meram, Urla, evet, Urla, evet.
Ula. Ula Ula.
Urla, Urla, İz, İzmir'de Urla var.
Ula mı Urla mı?
Muğla'da Ula var.
Ula, evet. Ula doğru, evet.
Şimdi burada soru soru onuncuya geldiğin zaman dört, dört soru falan kalmış. Demiş ki mesela karakter, mesela bu sohbet muhabbet ediyoruz. Karakter bisiklet kullanıyor, bisiklete hoşlanıyor, sorulara cevap veriyor, muhabbet ediyoruz. Karakter mesela önceki karakter bekardı, bir önceki evliydi.
Hı.
Karakter evli mi?
Evli.
Evli.
İki çocuk annesi.
Çocuk demiş, kirada değil demiş mi?
Evet. Kirada.
Kirada demiş değil mi abla?
Kirada.
Hayırlısı olsun. Ee, işte kaç yılında bisiklete aktif başlamış, bisikletçi olmuş falan derken bir yıl, iki yıl olmuş.
Evet, start noktasına doğru geçelim. Bekleyelim orada start noktasına. Evet Cemal Bey, lütfen.
Ee, kendinizi, çevrenizi, yaşınız genç,
Çok.
yaşınız genç, elli beş yaşında, altmış beş yaşında, yetmiş beş yaşında nerelerde, evet, öncekinde de basmıştım zaten.
Bastın üstüne.
Yazar, yazarken gelmiş zaten.
Hiç sorun değil bende.
Nerelerde, nerelerde görürsün mesela, hani şuralara gezeyim, işte yaşım şu hale gelmiş, işte hani elli beş, altmış beş, yetmiş beş yaşlarına geldiğin zaman hani hayalleriniz nerelerde görürsünüz falan, evet.
Hayalim şu. Yani İstanbul çok büyük bir metropol artık, yani yetmiyor. Sevmiyorum.
Hı, evet.
Buradan bir an önce kurtulmayı istiyorum.
Allah kabul etsin Allah.
Amin inşallah. Yani e, hedefim Burhaniye'ye böyle müstakil bir ev.
Bur Burhaniye'yi kimse bilmezse Balıkesir mi orası mı?
Burhaniye. Balıkesir Burhaniye.
Hı, tamam.
Ören'in hemen dibi.
Öyle mi?
Zaten kimse bilmiyor. Böyle emeklilerin olduğu yer tam benlik. Kocaman bir ev istiyorum. Ama bahçesi olacak. Burada baktığım, İstanbul'da baktığım, beslediğim bütün çocuklarımı alıp oraya gitmek istiyorum.
Hayvanlar.
Çok şeyler var. <laughs> Hiç oralara girme.
Yüreğinde. Sen gir abla.
<laughs> Yok vallahi girme, girme, vallahi girme.
Biz keseriz. Sen ama biraz el sallarken
İyi ki bisiklet var. Seviyorum bisikleti.
Yürü be! Bas! Yürü be!